Merhaba sevgili İkizler Burcu ve yükselen burcu İkizler olanlar, 26 Şubat ve 3 Mart haftasının astrolojik derinliklerine dalacağımız bu analize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu hafta Güneş veya yükselen burcunuzun etkileri altında neler yaşayacağınızı ve bu etkilerin hayatınızda nasıl bir rol oynayacağını ve sizin için hangi kapıların artık bu hafta aralanacağını hep beraber inceleyeceğiz. Bu hafta sizin için bir dizi ikilem ve aynı zamanda fırsatlarla dolu olacak aslında. Öncelikle bu hafta sizin için büyük umut olabilir gerçekten. Önemli görüşmeler, başvurular veya iş hayatınızda profilinizi yükseltecek çalışmalar ve projeler gündeminizde yer alabilir. Bu durumlar sizi elbet zorlasa da daha fazla sorumluluk almanıza ve kendinizi geliştirmenize de olanak sağlayacak. Bu kariyerinizdeki böyle yükselişinize bir ivme kazandırabilir ve sizi daha da görünür bir konuma taşıyabilir. Ancak bu süreçte kendinizi aşırı sorumluluk almış gibi hissetmemek için dengeli bir yaklaşım benimsemeniz çok önemli ve kıymetli olacak sevgili ikizler. Ancak bu hafta aynı zamanda dünyevi böyle yükümlülüklerinizin baskısını da hissedebilirsiniz. Bu hafta gerçekleştirecek olan ve daha fazlasını vaat etmekten kaçınmanız da çok önemli. Şimdi 28 Şubat'ta neredeyse tüm gün ay boşlukta olacak. Lütfen bugün hiçbir işe başlamayın. İşlerinizi tamamlayın. İmza atılacak işleri 28 Şubat ve 2 Mart tarihlerine denk getirmemeye çalışın. Çünkü 2 Mart'ta da sabah 10'dan akşam üzeri 17.30'a kadar ay boşlukta. Bu zamanları böyle değerlendirin. Ayın açısız olma hali sizi oldukça yorar. Yaptığınız işte böyle tekrardan yaptırır ve bozar. Şimdi özellikle çarşamba günü Güneş'in Merkür'le ve ardından da hemen Satürn'le yapacağı kavuşumlar üzerinizdeki baskıyı daha da arttırabilir. Bu etkiler kariyer ve hedeflerinizle ilgili 10. evinizde çok yoğun hissedeceksiniz. Bu sizin için bir dönüm noktası hatta olabilir. Zira bu kavuşumlar hayatınızdaki önemli konumları ve sorumlulukları tekrardan gözden geçirmenize yardımcı olacak. Bu süreçte kariyerinizdeki hedeflerinizi ve bu hedeflere ulaşmak için gereken adımları daha da bir netleştirebilirsiniz. Şimdi 29 Şubat'taki gün ilerledikçe dedik ki Güneş'le Satürn'ün yapacağı kavuşumu yönetebilmek adına hayatımızın içinde astroloji kullanmak başlıklı videomun 25 Şubat 3 Mart haftası olan bölümünü bu videodan sonra hemen seyredebilirsiniz. Bu dönemde kullanmanız gereken esmaları ya da ritüelleri orada anlatıyorum. Haftayı böyle daha rahat geçirebilmeniz adına lütfen o videomu da dikkatlice seyredin ve uygulamaya çalışın. İnanın çok faydasını göreceksiniz.
Her şeye rağmen bu yoğunluktan kaçış yolları da elbette ki bulabilirsiniz. Kendinizi böyle farklı aktivitelerde meşgul ederek sessizce belki bir tatil planı da yapabilirsiniz. Bu sizi günlük rutinden ve stresten gerçekten çok uzaklaştırabilir. Zihinsel ve duygusal olarak yenilenmenize yardımcı da olacaktır. Bu tür bir kaçış yaratıcılığınızı ve hayal gücünüzü harekete geçirebilir. Böylece yeni fikirler ve ilham kaynakları da bulabilirsiniz. Bu hafta dünyevi ve hedef odaklı işlerden biraz uzaklaşarak kendinize böyle eğlenceli ve anlamlı bir mola verebilirsiniz. Ancak hafta sonuna doğru pazar günü meydana gelecek ayın son dördün fazı duygusal ifadenizde bazı zorluklar sizlere yaratabilir. Bu özellikle de size yakın kişilerle olan ilişkilerinizde kendini gösterecektir. Bu dönemde böyle duygularınızı ifade etmek sizin için gerçekten zor olabilir veya yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Bu da ilişkinizdeki tüm dengeleri yeniden böyle değerlendirmeniz için size bir fırsat da aslında olabilir. Eğer kariyerinizde böyle ilerlemek, yeni bilgiler edinmek veya seyahat etmek gibi konulara odaklanmak istiyorsanız bu hafta bunları gerçekleştirmek için fırsatlar evet bulacaksınız. Ancak bu tür aktiviteler sizi yoruyorsa kendinize tamamen farklı bir şey yapmak için de lütfen izin verin. Belki bir gün izin alabilir iş yerinizden veya sadece kendiniz için bir şeyler yapabilirsiniz sevgili ikizler. Bu da sizi böyle yeniden canlandırabilir ve enerjinizi tazeleyecektir. Bu hafta astrolojinin rehberliğinde kendinizi keşfetmeye lütfen devam edin. Bir sonraki haftalık yorumlarda buluşmak dileğiyle lütfen kendinize iyi bakın sevgili ikizler.